Bana kimse bir şey yapamaz dedi ya, Allahu Teala onu küçücük bir sinek ile sınadı ve burnundan giren o sinek onu kafasını duvarlara vura vura ölmesine sebep oldu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala biz kullarına irade diye bir özellik verdi. Bu irade aslında bizleri Allahu Teala'nın yaratmış olduğu diğer mahlukatlardan, diğer varlıklardan ayıran en önemli özellik. Çünkü Allahu Teala kullarını yaratırken onlara irade verdi ve bu iradeyle birlikte aslında yaratmış olduğu kulların arasındaki en şerefli varlık kıldı. Neden? Çünkü insanı diğer varlıklardan ayıran en büyük özellik irade, yani seçebilme özelliği. Doğruyu ve yanlışı ayırt edebilme özelliği. Bununla birlikte insanoğlu yeryüzüne geldikten sonra güzellikler ile birlikte aynı zamanda kötülükleri de kendi içinde barındırmaya başladı. Ve bir süre sonra insanoğlu öyle bir seviyeye geldi ki artık kendisinin büyük olduğunu, kendisinin güç sahibi olduğunu, o iradeyle birlikte aslında gücün üstünde bir güç olduğunu savunmaya başladı. Tarihte bunun örneklerine çok fazla sefer karşılaşabiliyoruz. Misal verecek olursak Kur'an-ı Kerim'de birçok kavimden bahsedilmekte. Mesela Nuh kavmi. Biliyorsunuz Nuh kavmine peygamberler arasında Hazreti Nuh gönderilmişti. Yani düşünün ki Hazreti Nuh toplamda 950 senelik bir dönem o kavmin arasında bulundu. Allah-u Teala'nın dininden bahsetti, doğrulardan bahsetti, yanlışlardan bahsetti. Doğruya gelirseniz Allah-u Teala sizleri cennetine koyacak. Eğer yanlışa yönelirseniz bunun sonu muhakkak cehennem azabı olacak diye kendi kavmine uyarılarda bulundu. Ne oldu? 950 senenin sonucunda bir avuç insan Hazreti Nuh'a iman etti. Ve bununla birlikte ne oldu? Nuh Aleyhisselam bir Allah-u Teala'nın emriyle birlikte bir gemi inşa etti ve bu geminin içine kendisine iman eden o müminleri ve bununla birlikte hayvanlardan çiftler koydu. Peki ne oldu bu esnada? O toplum içerisinde bulunan insanlar Hazreti Nuh'a tabiri caizse ya sen hani neyin kafasını yaşıyorsun ki hiç su olmayan bir yerde karada gemi inşa ediyorsun? Olabilecek bir şey mi? Dediler. Dalga geçtiler aslında Hazreti Nuh Aleyhisselam ile. Ama Hazreti Nuh ne dedi? Bekleyin o gelecek zamanı. Ve gün geldi, Allahu Teala Nuh tufanı dediğimiz o tufanı O kavmin üzerine musallat etti. Ne oldu biliyor muyuz? Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın oğlu dahi kendisine iman etmediği için o tufanda yok olup gitti. Boğuldu. Sonları boğulmak ile helak olmak oldu. Bununla birlikte mesela ayet-i kerimede yine Semud kavminden bahsediliyor. Semud kavmine kim gönderilmişti? Hazreti Salih Aleyhisselam. Orada aynı şekilde her peygamberde olan özellik gibi Salih Aleyhisselam da aslında halkına Allahu Teala'ya yönelmeyi emretmişti. Ne yaptı peki o Semud kavmi? Onlar da aslında Allahu Teala'nın dininden yüz çevirdiler. Onların helak olma sebebi neydi? Salih Aleyhisselam onları Allahu Teala'nın dinine davet ettikten sonra onlar mucize istemişlerdi. Allahu Teala onlara bir mucize gönderdi ve bir kaya parçasının içerisinden deve çıktı. Ve Allahu Teala'nın bir emri vardı. Salih Aleyhisselam onlara dedi ki Allahu Teala'nın devesine sahip çıkın ve onu besleyin dedi. Şimdi baktığımız zaman normal bir deveden bahsetmiyor. Allahu Teala'nın devesi, yani Allahu Teala'nın göndermiş olduğu deve. Ne oldu peki? Bu kavim o deveyi boğazladı. O deveyi öldürdüler, katlettiler. Sonuç itibariyle Allahu Teala'nın helakı o Semud kavmine geldi. Ve bununla birlikte Allahu Teala onları öyle bir şiddetli gök gürültüsüyle helak etti ki yerle bir oldular. Başka bir kavim Ad kavmi. Oraya da Hud aleyhisselam gönderilmişti. Aynı şekilde o da diğer peygamberler gibi yine Allahu Teala'nın dinine insanları davet etti ve toplum kendilerince büyüklendiler. Kendilerinin güç sahibi olduğunu, Allahu Teala'nın onlara hiçbir şekilde müdahale edemeyeceğini söylediler. Ve onlara öyle bir şiddetli rüzgar geldi ki onları yok etti. Başka bir örneği var. Bu örnek günümüze kadar maalesef torunlarının devam ettirdiği bir helak sebebi olan eşcinsellik ile helak oldular. Kimdi bu kavim? Lut kavmiydi. Lut Aleyhisselam'ın kavmi öyle kötülükler içine girmişti ki Allahu Teala'nın haram kıldığı eşcinselliği toplum içerisinde yaymışlardı. Hatta anlatılır ya, melekler Lut Aleyhisselam'ın yanına gittiği zaman o kavim melekleri dahi Lut Aleyhisselam'dan almaya çalıştı. Ve bu kötü emellerine alet etmeye çalıştılar. Ne oldu? Allahu Teala melekleri aracılığıyla Lut Aleyhisselam'a şunu bildirdi. Sen sana iman edenlerle birlikte buradan çık ve arkana bakma.
Peki ne oldu o kavme? O kavim helak oldu. O kavim yerle bir oldu. Başka hangi kavim var? Nemrut. Nemrut'u da biliyoruz değil mi? Kimdir Nemrut? O ki kendine Allah'a karşı büyüklük taslayan biriydi. Ve Hazreti İbrahim'i ateşe atmaya çalışan hükümdardı. Ateşe atmaya çalıştı. Ne oldu? Allahu Teala kendisine iman eden Hazreti İbrahim'i o ateşten ferahlık, serinlik vererek kurtardı. Ve Nemrut nasıl öldü biliyor musunuz? Allahu Teala'ya karşı büyüklendi ya, bana kimse bir şey yapamaz dedi ya, Allahu Teala onu küçücük bir sinek ile sınadı ve burnundan giren o sinek onu kafasını duvarlara vura vura ölmesine sebep oldu. Helak mı gerekiyor? Allahu Teala'nın gücü ve kudreti sonsuzdur. Bir sinek koskoca hükümdarı yerle bir edebilir. Allahu Teala diledikten sonra. Bir başka örnek Firavun. Firavun Hazreti Musa'yı öldürmeye çalıştı. Hazreti Musa ölsün diye o dönemde doğan bütün erkek çocuklarını katletmişti. Ama ne oldu? Allahu Teala diledi ve Hazreti Musa aleyhisselam Firavun'un sarayında büyüdü. Allah dilerse düşmanının kucağında ileride onun helakına sebebiyet verecek peygamberin büyümesine de yol açabilir. Ve ne oldu? Hazreti Musa büyüdü. Firavun'a Allahu Teala'ya karşı kulluk etmesini emretti. Onu çağırdı ve Allahu Teala'nın ayete bildirdiği gibi ona güzel ve yumuşak sözle tebliğ et dedi. Ve ne oldu? Davete karşılık Firavun karşı çıktı ve Hazreti Musa Aleyhisselam'ı ve ona inananları yok etmeye çalıştı. Sonuç, Allahu Teala'ya inananlar yine kurtuluşa erdi ve ona karşı çıkanlar ise diğer kavimler nasıl helak olduysa aynı şekilde onlar da suyun içerisinde boğularak can verdiler. Ne deniliyor biliyor musunuz? Firavun o suyun altına girdiği zaman orada can boğaza dayandığında ne demişti? Ben de Musa'nın inandığı Rabbe iman ediyorum demişti. Ama can, nefes son ana geldiğinde artık iman kabul görmüyor. Firavun'un imanı kabul görmedi. Ve bugün bizlere ibret alem olsun diye müzelerde sergileniyor.
Başka kim var? Peygamber aleyhissalatü vesselam, son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dönemine geldiğimizde o henüz doğmadan önce nasıl bir helak gerçekleşmişti? Bir topluluk Ebrehe ile birlikte Allahu Teala'nın evini yıkmaya geldi. Abdülmuttalip ne demişti? Ben kendi develerimden sorumluyum. O evi, o Kabe'yi koruyacak olan muhakkak alemlerin Rabbi Allah'tır demişti. Kime dayandı? Sadece alemlerin Rabbine dayandı. Sonuç ne oldu? Allahu Teala Kabe'yi korudu ve ebabil kuşları Ebrehe'yi ve koskoca fil ordularını yerle bir etti. Allahu Teala'nın kudreti her şeyden daha büyüktür. Ve bunu bazen kuşlarıyla, bazen sinekleriyle göstermiştir. Peki geçmişte bu kadar şey yaşandı. Günümüzde bunlar yaşanmayacak diye bir şey mi var? Hayır. Tam aksine aslında günümüzde aynı durumlar yaşanıyor. Zulümler hala devam etmiyor mu? Ediyor. Bugün zulüm nerede? Bugün zulüm Filistin'de. Bugün zulmü yapanlar kimler? Bugün zulmü yapanlar Beni İsrail. Bugün Siyonistler zulüm yapıyor. Bugün Siyonistler dünya gözü önünde katliamlar sergiliyor. Peki bu sergilenen katliamların bir bedeli olmayacak mı? Muhakkak olacak. Bakın daha önce verdiğimiz örneklerde bir sineğin bir hükümdarı yıktığını, bir kuşun bir hükümdarı yok ettiğini gördük. Ne oldu günümüzde? Henüz bundan birkaç gün önce o masum Filistinlilere saldıran Siyonist ordu tanklarla geçtiği bir yerde arıların saldırısıyla karşı karşıya kaldılar. Düşünebiliyor musunuz? Biri ağır olmak üzere 12 kişi hastanelik oldu. Peki Allah-u Teala'nın kudreti yetmiyor mu? İşte Allah-u Teala'nın kudreti her yerde kendini gösteriyor. Allah-u Teala dilerse arılarla dahi onları perişan edebilecek büyüklükte. Bundan dolayı burada bizlere dersler var. Bizler geçmişteki kavimlerde yaşanan olayları göz önünde bulundurmazsak, onların helak sebeplerine baktığımız zaman helak sebepleri Allahu Teala'ya karşı şirk koşmalarıydı. Allahu Teala'ya karşı kibirlenmeleriydi ve en önemlisi toplum arasında zulmü yaymalarıydı. Bugün dünyada bir zulüm sergileniyor. Bugün dünyada bir katliam sergileniyor. Ve bizler bunu göre göre hayatımızda yaşıyoruz. Eğer bizler bu yaşanan zulümlere, bu yaşanan katliamlara tepki göstermezsek, dua etmezsek, boykot etmezsek, Bir hadiste buyuruluyor ki bir zulme göz yuman, bir zulme sessiz kalan aynı o zulmü işlemiş gibidir. Şimdi zulme sessiz kalabilecek miyiz? Bizler de o çocuk katillerine ortaklık yapabilecek miyiz? Bu soruyu kendimize soralım. Eğer bu zulme ortaklık edeceksek unutmayın, sizleri de büyük bir helak bekliyor.